Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Balıklıgöl Devlet Hastanesi Nöroloji Uzmanı Doktor Serkan Topçu, halk arasında sara hastalığı olarak bilinen epilepsi hastalığı hakkında bilgi verdi.
Epilepsi hastalığı aslında klinik bir tanı. Yani hastanın yaşadığı, dışarıdan bizim şahit olduğumuz, tanık olduğumuz vücut hareketleri olabilir, bilinç değişikliği olabilir. Bunun da tanı konulan bir hastalık. Halk arasında bazen epilepsi hastası olmasına rağmen hastaya yakıştırılamaması, bulguların tipik epilepsi bulguları olmaması nedeniyle sıradan bir hastalık olduğu sanılıp polikliniğe gelmeyen hastalar olabiliyor. Bu şekilde gözden kaçan, tanısı atlanılan hastalar çok oluyor. Epilepsi hastalarında e, tüm vücutta kasılma, titreme, bayılma tarzında olmayabilir ya da ağızdan köpük gelmesi, gözün bir tarafa bakması, bilinç değişikliği olmayabilir. Bazen oturduğunuz yerde konuşurken cümlede kopukluk olması,
Uzman Doktor Serkan Topçu, bilinç değişikliği olabilir, bununla tanı konulan bir hastalıktır dedi.
kelimeleri unutması, dalgınlık tarzında, dalma tarzında nöbetler de olabiliyor. Ya da bazen ani bir sesle, gürültüyle, ışıkla irkilme, sıçrama tarzında bile olabiliyor hastalarda. Bunların hepsi epilepsi düşündürebiliyor. Bazı hastalar da oturduğu yerden sanki böyle mide rahatsızlığı varmış gibi, midemde bir şeyler var, yükseliyor, kusacakmışım gibi bir hisle bize başvurabiliyor. O esnada hafif bir bilinç değişikliğine eşlik etmesi ya da diğer e, sebep olabilecek hastalıklarla uyumlu başka bir şey çıkmayınca tanı amaçlı E E G'ye başvuruyoruz. E E G çekimi epilepsi tanısı için, destek tanısı için olmazsa olmazlarımızdan birisi ama bunun yanında diğer tanı yöntemlerimiz de var tabii.
Ayrıca uzman Doktor Topçu, klinik bulguları olan hastaların ilaç ve hastane kontrollerine de dikkat etmesi gerektiğine değindi.
Düzenli takip, özellikle hastalarda tanı aldıktan sonra tedavi başlanıp hep aynı tedaviyle gitmeyebiliyoruz. Belli aralarla takibi yapılıp ilaç dozu, ilaç sayısı ya da ilaç kesilip kesilmemesi konusunda hasta ve yakınlarıyla işbirliği içerisinde düzenli takiplerle götürmemiz gereken önemli bir hastalık.